Ay YouTube, hoş geldiniz hepiniz çok sevgili arkadaşlar. Umuyorum iyisinizdir efendim. Haliniz, vaktiniz, keyfiniz yerindedir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Daha daha iyi olmaya çalışıyorum efendim. Hatırlarsanız en son size göre kanser gelmeyebilir ama bana göre kanser olan bir e, tank çalma görevini yapmıştık sizlerle beraber. Canım hala daha sıfırda. Ee, onu bilmiyorum nasıl olacak ama bakacağız bir çaresine. Şimdi e, ne, ne yapacaktım ha? Ben zamanlayıcımı ıhtan başlatayım. Son otuz dakikam, ondan sonra kay, kayboluyorum. Bugünlük video çekmeye burada salıyorum efendim. Şimdi şuradan bir köprüye çıkalım. Bu arabanın da götü başı ayrı oynuyor amına koyayım. Nasıl araba ya? Vallahi arkadaşlar belki inanmazsınız ama dünyanın en en kanser görevlerinden biriydi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben ben helikopter görevinde bile bu kadar uğraşmadım. O kadar açık konuşayım yani size. Yani bilgisayarı falan kırıp kırıp atacaktım yani. Bir de üstüne beni oyundan attı falan. Onlarla uğraştım. Allah belasını versin. Yani lanet gibi bir şey ya. Anlamadım yani, bugün her şey üstü üstüne geldi. Amına koyayım, ne oluyordur? Bu arabanın çok güzel bir hand handling yok. Götü başı ayrı oynuyor, haberiniz olsun. Buradan niye verdim mesela yani, bak hani şuranın içinden dolaştırmak var varken neden yani mesela hani bazı şeyleri bu oyunda sor, sor, sorguluyorum. Sorgulamaktan da çekinmiyorum. Çık önümden salak aptal. Ee, bir Avery'nin görevini yapalım. Carrington. Sonra vaktimiz kalırsa Diaz'ın görevini yaparız. Ben ben bu görevin de beni çok ee, zorlayacağını düşünüyorum. O, o şekilde söyleyeyim. Bakalım gidelim görelim. Oyunda saç, saçma sapan bir kasma ve şey başladı. Oyundan atma muhabbeti başladı. Son günlerde çok fazla gelmeye başladı bu başıma. Bilmiyorum güncelleme yüzünden, güncelleme gelmediği için mi yoksa oyunu bu şekilde mi çıkarttılar, bu sıkıntılar bilerek mi çıkarttılar? Çok emin değilim. Bakalım ne diyor.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts.
Donald'la, Donald'la Tommy Vercetti. Tanıştığıma memnun oldum canım.
Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something.
<laughs> Adamdan ne istiyorsun oğlum?
Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war.
Ee.
Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick?
Hmm. <laughs> dört, dört, dört gözlü yavşak.
Now, recently a Haitian gang lord died.
<laughs> Ee.
Apparently the Cubans did it. Nobody's certain, but let's make them certain.
Ee.
You disguise yourself as a Cuban hombre and head on down and crash that funeral.
Git oraya ve cenazeyi bas.
Mix it up, and then hightail it.
Karıştır ortalığı, sonra kaç.
You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh?
<laughs> Kır kurtları.
And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Sıkıntı yok reis. O iş kolay da benim canım yok ha. Can muhabbetini nasıl hallederiz? Dur la şu arabayı çalacağım, bekle. Yok gidemeyiz bir yere. Senin ayrılmana... Oğlum arabanın sesi gitti lan. Evet bak geri geldi hemen. Ne sikim bir şey bu, ben anlamadım ki ya. Oğlum kıyafetçinin ta karşıda ne işi var? Böyle böyle saç, saçma sapan bir şey olabilir mi ya? Geçme. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Avel? Aha bak yer, yerin altından çıkıyor adam, görüyorsun? Ya. İşte hayat. Can, benim canım yok abi. Bu, bu haritada can simgelerini göstermesi gerekmiyor muydu bu oyunun ya? Şu oyun bak başladığından beri canlarla ilgili bir sıkıntım var yani. Ne yapıyorsun Avel? Çık ablacığım önümden çık. Çık önümden çık. Ne oldu? Başladığım yere geri döndüm ama. Of güneşe bak. Ne manzara be. Ama benim çok man- manzara iz, iz- izleyecek durumum yok. Bu arada oyundaki en handlingi hoşuma giden araba şey oldu. Bu Stinger oldu. Üstü açık bir araba. Kontrolü falan çok çok kolay arabanın, çok keyifli. Hangi arabanın G T A dörtteki ver versiyonu bil bilmiyorum ama handling olarak çok çok iyi yapmışlar yani arabayı. Benim bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Sizler ne düşünürsünüz? Onu, onu bilmiyorum tabi. Gideyim bir Kübalı kıyafeti giyeyim. Benim farlar galiba kırık. Çık önümden aptal. Öyle önüme geçersen yapacak bir şey yok. Son sonuçlarına katlanırsın. Canı acaba göreve girince kendi verecek mi ki, yoksa ben illa kendim mi gidip şey, yap, şey, yap, şey yapacağım? Çık. Çık, çık ablacığım önümden çık. Defol.
Şimdi kıyafet işini çözdük. Tamam, Kübalı kıyafeti giydik. Ama canım hala anasının gözü ya. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ben bu yavşağı tetikleyip uzaktan sniper'la halletme ihtimalim var mı? Mı acaba? Çünkü ölürsem görev görev patlar. Boşa gider. Uniyo. Ne ne öyle şey yapıyorsun? Küf, küfür ediyorsun. Bize bize hakaret ediyorsun. Ay ay ayıp oluyor yani. Oğlum bir ammunition falan var mı burada? Yakınlarda yok. Allah kahretsin. Şimdi bir dakika reis. Ben nereye girdim amına koyayım? Ben buradan nasıl çıkacağım? Küfretme. Küfretme. Zaten İs- İspanyolca anlamıyorum. Bir de, bir de İspanyolca küf küfretme bana. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Siktir. Yarrağı yedik. İyi Allah da arabasıyla kaçıyor salak. Siktir git lan. Bok. Onu sik. Oğlum salın lan yakamı. İyi Allah'tan arabanın las lastiğine herhangi bir şey yapamadılar. Çık buradan. Amına kodum sen. Oğlum öl lan. Oğlum öl lan. Ya bir sal da gideyim. La bir sal da gideyim. Oğlum kafana nasıl tek yemiyorum ben mesela şu anda? Ya memurcuğum bir salar mısın beni? Salak. Oğlum bir salla yakamı. Aa. Nasıl bir avelsin sen ya? La bir git. Bacağına sıçacağım şimdi. Las, lastiğimi de patlattı ya. Oğlum senin artık bir yere bir yere gidememen lazım anasını satayım. Oğlum öl lan. Kaç tane sıkayım? Görev mi baka girdi acaba?
Hem, hem çete lideri takıldı peşime, hem şey takıldı. Ya bir dakika arkadaşlar. Videoyu, videoyu stoplayıp geri geliyorum hemen. Ve oyundan attı. Tabii şaşırtmaz. Geri geliyorum. Hemen hemen geri geliyorum. Şimdi şö-, şöyle ki arkadaşlar, bu oyundan atma sorunu için ben birkaç vid-, video izledim YouTube'dan. Ve söylendiğine göre oyundan bu atma sorununun E N B'lerle alakalı olduğu söyleniyor. E N B grafik scriptini kapattım. Yani E N B'nin bu ekstra eklediği grafik şeyini kapattım. Onun grafik moduyla alakalı olduğunu belirtiyorlar. Zamanlayıcımı da şeyin orada görevin yanında başlatacağım tekrar. Gal-, galiba bu sefer oyundan atma gibi bir sorun ya-, yaşamayacağız diye düşünüyorum. Onu oğlum şey mi yarayım anasını satayım, anlamadım ki. Denizi mi yarayım yani? Dediğim gibi arkadaşlar, oyundan atma sorununun şeyle ilgisi olduğunu söylüyorlar. Birkaç tane bu, eee, ne diyeyim, hatayı birkaç kişi daha yaşayan kişi daha şey söylüyor. Grafik, e, E N B'lerle alakası olduğunu belirtiyorlar. O yüzden oyunu ne yap-, ne yaptım? Gra-, şey, E N B ayarını kap-, kapattım tamamen. Oyunun mod, modunda öyle bir sıkıntı yokmuş yani. Yapıldı E N B ile alakalı bir mev-, mevzu varmış. E yapacak bir şey yok. Biz de E N B'siz bir şekilde oyun oynayacağız. Devam devam edeceğiz yol yolumuza. Sesleri bu şekilde değil mi lan bunların? Ne, ne bileyim, sanki E N B'yi kapattığımız zaman sesler de bir değişmiş gibi geldi. Öyle yani, o şekil. Sıkıntı yok ya, grafikte bir ufak bir değişiklik söz konusu. Renklerde falan biraz. Onun dışında bir sıkıntı yok yani. Öyle çok takılacağınız bir mevzu muhab-, muhabbet yok yani arkadaşlar. Şimdi
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the leader.
geç geç abi burayı. Burayı, burayı iz-, izlediğimiz için çok şey yapmıyorum. Ben az önce de şeyde adamlara sık sıktım bayağı bir. Ama, ama elemanlar yemedi yani şeyi. Yemedi dediğim. Şu anda mesela oyunda gündüz mü mesela şu anda? Ama yine karanlık duruyor. G T A dördün şey havası geri gelmiş gibi ya. Karanlık atmosferi geri gelmiş gibi. Ne bileyim.
Yoksa sabaha karşı, karşı da olabilir. Çok emin olmamakla beraber. Ne diyorsunuz? V M B'yi kapatıp mı devam edeyim yoksa oyundan atma sorununu göz önünde bulundurup şey izin mi vereyim? Ee, siz getirin aklıma ismini. Grafik modunu geri açayım mı? Ona siz karar verin ya. Benlik, benlik sıkıntı yok. Siz nasıl diyorsanız o şekil olsun. Ben bu arada şeyi baş başlattım tekrar. Ee, zamanlayıcımı. Ya otuz, otuz dakikalık bir, bir video atıp kaçacaktık var ya. Saatin kaç kaç olduğunu görebiliyor muyum ben N S C'ye bastığım zaman? Pazar günü yedi kırk üç. Ha, saat akşam sekiz şu anda. Unuyor. Sana unuyor lan. Gündüz mü ge- gece mi oldu anlaşılmıyor işte. Grafik modun etkilerinden bir tanesi. Ne, ne bileyim, eğer oyundan atmazsa grafik modunu yapmam. Belki baş, başka çözümler arayabilirim. Bilmiyorum, durum, du-, du-, duruma göre bakarız ya. Siktir. Sıkıntı yok. Fark etmeleri benim işime gelir. Amına koduklarım sizi. Lan çık. Nereye, nereye gideceksin ki bu, la-, bu lastikle falan? Bak mesela şu anda eleman, şu anda mesela elemanın kafasına sıkıyorum. Ama reis öl, ölmemekte ıs, ıs, ısrar ediyor yani. Oğlum salla beni. Ha, yandı aptal. Hadi canım. Ali Little High'den uzaklaş. Tabii ki hemen. Tek tekerleğimin tek, tek patladı ya. Tek pat patlamasaydı iyiydi.
Bir dakika arkadaşlar. Vallahi bir şey, bir şey söyleyeyim, bana kalsa ben oyunu bu şekilde de oynarım. Gayet keyif, keyifli de. Siz, sizi bilmiyorum yani, ne dersiniz bu konuda? Ne, ne düşünürsünüz? Size kalmış tabi de. Yani. Bu rengi aramazlar diyor. Tamam. Şu an, şu anda gece vakti değil mi oyunda? Vallahi gündüz gece döngüsü çok şey yapmıyorsa oyunda değiş değişmem gibi ya. Bakalım yani. Yıllardaki sweater hava hava kıyafeti açıldı. Tamam. Ama işte gündüz çok kas kasvetli oluyor hava. Yine G T A dört havasına dönüyor. O zaman bir anlamı kalmıyor oyunun. He söyle. Leo, Leo kim lan?
This ain't Leo.
Leo telefonunu aldığını öğrenirse Hı, ölmüştür.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. You ever think of that, prick?
Hı. <laughs> Sen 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 kimsin oğlum? Bir şeyli eksikti, bir Havanalı eksikti anasını satayım. Kim bu arkadaş? Kübalılar. Hmm. Hazır Diaz'ın görevinin önündeyiz. Bir tane Diaz Diaz'ın görevinden patlatayım. Ne dediniz? Burada zaten evi hemen. Bir, bir tane Diaz Diaz'ın görevinden patlatayım. Ondan sonra geçeriz ya. Bu şey modu, grafik modunun beni oyundan atması biraz canımı sıkmaya başladı ya arkadaşlar. Ona ben bir çözüm arayacağım. Geçici süre bu şekilde bir izleyin de videoyu. Biraz kasvetli bir havası var. Far farkındayım oyunun ama. Geçici süre bir izleyin videoyu bu şekilde. Ben ona bir çözüm arayacağım yani. Sıkıntı yapmayın.
Not so pleased with yourselves now, huh?
Yok. Değiller.
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
Hı.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me!
<laughs>
And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat.
Ee,
Rumor has it the boatyard has just completed such a vessel for some Costa Rican dick.
senin için bir tekne çalayım. Gideyim albay için bir tank çalayım. Ben niye yaşıyorum oğlum?
Tommy, I want that boat.
Ben zaten ayak işleri yapıyorum amına bu oyun, bu oyunda. Ben ne yapıyorum ben anlamadım ki.
Ah, Tommy, you! Where'd you come from? Pigeon! Move!
Hı.
I think your pigeons are back.
Hello pigeon. Eh eh. This is my new home. And the pigeon. Hello pigeon. Eh eh. Rıhtımdaki tersaneye git, en, en hızlı tekneyi çal. Çok çok kolay konu konuşuyor ya bir de. Rıhtımdaki tersaneye git, en hızlı tekneyi çal. Allah Allah.
Dönemedik. Niye, niye oldu bu? No, normal şartlarda dönebilmem gerekiyordu. Ih. Ablacığım çık önümden. Rıhtım tarafına buradan gidilmiyor mu ya? Ben mi yanlış biliyorum? Abi oyun bu şekildeyken kas kasmıyor da ya. Bil-, bilmiyorum bana mı öyle geldi? E N B bayağı bir kas, kas, kastırtıyor oyunu. Kendimi alıştırmaya çalışıyorum E N B'siz oynamaya. Oyunu ilk gördüğümde E N B'ler, E N B ile beraber gördüğüm için grafik moduyla beraber kendimi grafik modu olmadan oynamaya alış-, al-, alıştırmaya çalışıyorum. Bilmiyorum, buna bir çözüm bulmam lazım yani. Ha, buradan, buradan gitmem gerekiyor. Nonu sükü. Nonu sükü. Al o zaman. Amına kodum seni. Bak la. Bak la. Amına kodum seni. Ya nasıl başarısız oldu? Nasıl sıçacağım şimdi ya? Yok lan. Gündüz bayağı gündüz. Vallahi arkadaşlar ben size bir şey, bir şey söyleyeyim mi? Ben oyunu E N B'siz oynayacağım ha. Gayet de Vice, Vice, Vice City gibi duruyor yani.
Mama huevos, don't be such a poser.
Çok konuşma.
Come on, prick.
Siktir lan. Aşağı in. Bak. Vallahi bence gayet de grafik iyi yani, yerinde oyunun. Ben arkadaşlar oyunu E N B'siz bir şekilde oynayacağım. Evet gece biraz karanlık oluyor ama ona yapacak bir şey yok. Gündüz gündüz yani oyun. Gayet de iyi, iyi, iyi bence, sıkıntı yok. Taksiyle geldim göreve ya. Bu ne saç saçma bir şey. Ya saç saçma olan ne biliyorsunuz mu? Orada benim normalde o fight'ı alabilmem gerekiyordu. Sıktığım mermi gitmedi şeye, elemana. Ben, ben de anlamadım niye oldu yani. Neyse sağlık olsun.
Böyle böyle bitireceğiz ya oyunu. Geç geç abi muhabbeti. Konu konuştuklarını duyduk zaten. Komi yavaş yavaş nefes al. Ne, yap, ne yapıyorsun amına? Shit mi? Altı üstü bir Infernus çalacaksın oğlum. Kendine gel. Yavaş. Polis molis görürsen anayız. Düzel artık. Heh, tamam. Çık. Çık önümden salak. Beni nasıl nasıl far fark edebilirler ya? Ben onu anlamadım oğlum. Yani ee? Sürttü. Vallahi sürttü. Bir şey yok. Bak oyun kas kasmayınca benim oyun oynayışım da düzeliyor. Bir şey yok, bir şey yok. Vallahi abi bence en mantıklısı hiç şey yapmamak yani. E M B'yi hiç bu işe kar karıştırmamak çünkü oyunu hem kastırıyor hem oyundan atıyor yani. Güzel mod. Yalan yok. Oyunu bayağı değiş, değiş, değiştiriyor ama hiç bence boşa şey yapmaya gerek yok yani. Bu ne oğlum? Vallahi arkadaşlar ben bir silahçıya gideyim geleyim. Silah verilmemiş bana. Bir videoyu da çok kısa bir stop stopluyorum. Evet arkadaşlar silahçıya gittim geldim. Yer yer yerseniz yani. Amına kodum. Ne ne ara görüyorsun da sıkıyorsun? Eşek oğlu eşek seni ha? Gel. Daha isteyen var mı? Amına kodum seni. Gel gel. Ya ne ne peşime takılıyorsunuz ya? Gidin ya buradan. Sıkma lan. Sıkma amına korum valla. Tamam bende o iş. Nerede o öteki piç? Kaç. Gel abi. Aman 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 aman. Tek, tekne öteki tarafta.
Oğlum gidin lan. Oğlum öleceğim lan. Öldüm lan. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Of of. Abi gi- gidiyordum ne güzel ya. Gayet de sıkıntısız. Of. Ben abi en iyisi ba- başlatayım geri orada bölümü. Zırh zırhsız gitmek eziyet. Zırh almaya da gidesim gelmiyor ya. Gel, geliyorum ben hemen ya arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar kaç defa u- uğraştım, yeniden başlattım bilmiyorum ama bu, bu görevin uzunluğu bu kadar yani. Çok fazla bu videonun uzunluğu bu kadar. Şu şu tekneyi malikaneye tes, teslim edeyim, ondan sonra siz sağ ben ben selamet abi. Bu oyuna daha daha fazla katlanamayacağım yani. Böyle hep bir canla böyle bir, bir gıdım canla falan oynayıp bitiriyorum. Artık oyundan atmıyor ama ben bu E M B'nin bir çaresini bulacağım ya. Bu grafik şeyin. Bilmiyorum, belki E M B'yi kap kapatmadan yapmanın bir yolu vardır yani. Duruma göre bakacağız. Halletmeye çalışacağız. Tamam. Evet arkadaşlar, umuyorum buraya kadarki e, videomuzdan keyif almışsınızdır. Sonraki videomda inşallah gör görüşmek üzere diyorum. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın efendim. Allah'a emanet sizi bay ediyorum ve videomu burada kapatıyorum.